Hi everyone, today is 14th of February, which means Valentine's Day. So it's very important day for Valentines, and it's celebrating all the world, and we are in right now in Istanbul in Sultanahmet Square. So we will ask a couple of questions for Valentine's. So what's their expectation for Valentine's? So we will know. Let's go.
I don't buy into it, so therefore I have no expectations.
Why not?
Because I think it's a commercial enterprise and it's <laughs> completely pointless.
Just this?
Just that. I have a boyfriend, but I don't expect him to give me anything.
So
he doesn't have to buy me love.
Okay.
<laughs>
Okay. It's okay. It's okay. Like every person has a different, I mean, casual, so different reason.
Yeah.
So it's okay.
Yeah.
No problem.
Sevgililer Günü'nün yani hediye almak için sadece bir bahane olduğunu düşünüyorum. Bunun için özel bir güne ihtiyaç yok aslında. Sevgililerin veya birbirini seven insanların birbirine hediye alabilmeleri için özel bir güne ihtiyaçları yok. Teşekkürler. Sizin?
Ya insan sevdiği insanı tek bir gün hatırlamamalı. Zaten 14 Şubat'ta hep yalnız giren bir insanım. <laughs> Hediye de alamadım şimdiye kadar.
What's your expectation about 14th of February?
14th of February, Valentine's Day.
Valentine's Day.
<laughs> Hopefully I will get a nice present from my boyfriend.
Present?
Yes.
So it is special?
A special day for me? Mm-hmm. Yes, it is. Actually, you should celebrate love every day. So I'm not so interested in a certain day, but of course everyone celebrates it. So if I'm the only person who's not receiving a present and everyone else is, I'm probably going to be sad.
Sad. What do you think about this day?
I don't like this day.
<laughs> Why not?
Because I think always it's long all day.
<laughs> Okay, it's okay. I just what's your...
It's all <laughs> I don't like. I don't know why.
You have a boyfriend?
No. <laughs>
No? Have you ever taken any gift, present?
What?
Present?
Present?
Gifts.
No. <laughs> No.
No? You didn't take? So they didn't take you?
Yes.
Sevgililer Günü hakkında yorumlarınızı alabilir miyiz?
Sevgililer. Şimdi sevgili güzel bir şey ama bunu ticarete dökmek hoş bir şey değil yani. Şimdi klişe bir laf olacak ama hani sevgilisi olana her gün sevgili. Bir güne sığdırmam yani ben onu.
Kısa ve öz, kapitalizmin oyunları diyorum, bu kadar. <laughs>
Peki gerçekten sevgiliye alınan hediye
Çok güzel bir şey. Zaten hani şöyle dinimizde de hediyeleşmek var. Ama ben hani sevgilimi özellikle al bugün senin günün, hadi sana hediye demem.
14 Şubat sizin için yani hiçbir şey İfade etmiyor.
ifade etmiyor. Sevgili tamam çok güzel şeyler ifade ediyor. Hediyeleşmek çok güzel şeyler ifade ediyor ama 14 Şubat bir şey ifade etmiyor.
What do you think about Valentine's Day?
Well, we think that it's a beautiful occasion in order to express your love to the person, a special person. And celebrating it is a really, I don't know <laughs> what I'm going to say, a beautiful thing. Special, really Yeah.
Special. So what do you think?
I think it's a special day, especially because I know this girl.
It's best thing in the world, right?
Yeah, That's it.
Right.
Yes.
Thank you.
Pek düşündüğüm bir şey yok ama yani sürpriz yapmayı düşünüyorum eşime. Evlilik yıl dönümlerimizde genelde yapıyoruz. Çiçek falan alıyorum yani genelde. Genellikle evlilik yıl dönümlerinde çiçek alıyorum yani.
What's your expectation about Valentine's Day?
It's a very good idea. It's a very happy day for couple, and I think that's <laughs> And flowers too, because we're 25 years in marriage.
Flowers.
And yeah, we celebrate this day.
It's good thing, Happy New Year. Happy New Year.
Bye bye.
Okay, nice to meet you.
Little speak English.
We'll work with it.
Ne soracağım ya? Size Türkçesini söyleyeyim bari.
Tamam sor. 14 Şubat'tan beklentin nedir?
What do you expect Valentine's Day?
For Valentine's Day?
Valentine's Day, yes.
Nothing.
I have. I have.
Bir saniye, kayıt. Hazır değilim daha.
Buradan sevgilimin olmadığını <laughs> 14 Şubat'ta.
Tamam mı devam et.
Ay kastım ama.
Peki peki
Kayıtta mıydı? Kesersin orayı.
Peki neden sevgiliniz yok?
<laughs> Bu da kaderimin oyunu. <laughs> Ne diyeyim, yok işte. O da kader yani.
Sevgilinizin olmamasını kadere mi bağlıyorsunuz?
Kadere bağlamıyorum. Şanssızlığıma bağlıyorum. Neye bağlayayım ki? Şanssızlık ya. Başka hiçbir şey değil ki.
Ama gelen tekliflere yok diyerek şanssızlığınızı kırmıyor musunuz?
Yok, şans veririm.
Ya da teklif var mı diyorsun?
Hayır, teklif oluyor da şey ama. Ya bu yaşamış olduğun şeylere bağlı biraz yani. Nasıl diyeyim?
Sizi çok kırılmış, üzülmüş.
Ha işte. <laughs> Aynen.
Biraz.
Gülmelerimi kes ha.
Kayıtta mısın abi?
Hazırsanız başlıyorum.
Hi, how are you?
I'm fine, thanks. You? <laughs>
Ama hani bu soruyla ilgili ne? Tamam. So we are making a short movie and we will ask a couple of questions about Valentine's Day.
Okay.
So, what do you think?
Okay.
What's your expectation about Valentine's Day?
I have no expectation because I have no, I have don't boyfriend. <laughs> I don't have boyfriend.
Tamam.